Bugünkü programımızı Sevgililer Günü'ne hitaben, o hitaben mi? Ne deniyordu ona? İthafen yapıyorum. Şimdi hani alıyoruz ya bu çiçekleri böyle. Dışarıdan ses geliyor, yapacak bir şey yok. Kafe burası. Bunları diyoruz ya böyle. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor diyoruz. İşte atıyorum en son seviyor çıktı. Düşün, bir yaprak daha olsa sevmiyor çıkacak mesela, değil mi? Ne yapacağız? Sıçacağız. Yani bunu kullanmayalım bu konuda. Bunu sadece verelim, suya koyalım. Sevgililer Günü'nde organize olalım. Alacağım sizi biraz daha Sevgililer Günü programına ben. Şimdi birkaç sorunuz olacak galiba.
Bugünün oluşmasında parmağı olan Aziz Valentin'e nasıl seslenirsin?
Valentin! Oğlum sen ne yaptın ya? Ortalığı karıştırdın. Bir 14 Şubat dedin. Annenin doğum günü müydü? Bir kadına mı küstün? Ne bok yedin bilmiyoruz. Kalktın onu 14 Şubat Sevgililer Günü ilan ettin. Çarşı pazar karıştı. Şu an kaç numara 14 Şubat'a? Ayın kaçı bugün? Bugün 14 Şubat mı? Bugün Sevgililer Günü mü? Şaka yapıyorsunuz. Peki. Vallahi ne diyeyim yani, yüreğiyle var olsun Valentin abi. Allah ondan razı olsun. <laughs> Yani öyle bir gün yarattı ki hani var olan düzeni de bozduğu günler olmuştur. Bana çiçek almadan unutmuştun sen Sevgililer Günü'nü. E tamam ama yapacak bir şey yok. Gibi. Oğlum çok anı var. Şimdi hepsini anlatacağım ama Sevgililer Günü'yle alakalı. Tabi bu iş gene kadınlara yarıyor her zaman gibi. Tek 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 taş pırlantalar, işte efendime söyleyeyim o evlenmeye hazırlıklarda bilmem ne de. Çiçekler zaten kara borsa. Çarşı pazar fena karışıyor.
Peki bunlara rağmen Sevgililer Günü neden bazıları sevmez?
Ben sevmiyorum mesela. İnsanın sevgilisi varsa her gün sevgilisidir. Çocuklar şu an çekim yapıyoruz. Arasına katılın. Kapito sadece gülüşlerinizi alıyorum çünkü. Sevgililer Günü'yle ilgili. Siz hanginizin sevgilisi o? Sen hangisinin sevgilisisin? Arkadaşsın. Aa tamam, yırttın o zaman. Herhangi bir hediyeye gerek yok. Peki.
Sevmiyorum dedin ama bu programın amacında hep vurguluyorsun. Her şeyi sevin, herkesi sevin. Bugünü niye sevmeyelim?
Şimdi aşkım ben sevgili olmayı seviyorum. Sevgililikleri seviyorum. Sevgilileri de seviyorum. Ama bunu yılın bir gününde sıkıştırmak doğum günü gibi. Şimdi doğum günü yapabilirsin, kutlayabilirsin. Doğum günü de işte bir kere. Ama sevgililer günü. Neydi bu Franklin abi? Neydi bu abinin adı?
Valentin.
Valentin. Valentino.
Peki hiç kutlamamaktan daha iyi değil mi bir günde olsa?
İtalyan mı? Ya tabii ki insanlar birbirlerine sevgilerini gösteriyorlar. Tabii ki güzel. Şimdi biz varıp da sevgililer gününü kutlamayın demiyoruz insanlara. Bokunu çıkarmayın diyoruz yani. Adam unutmuşsa Adamın kafasını bıdı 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 yemeyin. Olabilir, işi vardır, bir şeydir. Sevgililer Günü sevgilinize bir gazap ateşi haline getirtmeyin lütfen. Gene sevişin, gene birbirinizi sevin. Hep beraber kutlayalım. Hatta gelin burada kutlayın. Ben size sıcak şebap ikram edeceğim bedava. Ama kırmayın birbirinizi. Unuttu, oldu, olmadı, beni yemeğe götürdü, götürmedi gibi. Aa bu sürprizi değil de daha güzel bir sürpriz bekliyordum gibi adamın kafasını şişirmeyelim.
Kuzey, bu program isminin, bu programın <laughs>
Ya kafan sevgililer gününde kaldı. Hadi bakayım.
program isminin kahramanı kadınlar o gün ne yapıyorlardır?
Niye kadınlar mesela? Erkek sevgili olmuyor mu?
<laughs> Programın ismi.
Ha biz mal mıyız yani? Götüm. Nasıl oluyor? Hadi bakalım. Bak işte gördün mü olayı? Geçen programda ne dedik? Asıl olan kadınlar dedik. Tabii ki bu programın Sevgililer Günü'nün ana karakteri tabii ki kadınlar. Niye? Adam gene avcı dinozor avına gitti. Niye? Sevgiliye hediye alacak. Bak yakaladık onu orada. Bağdaş kurduk. Bağdaş kurmadık. Bağladık. Tabii ki kadınlar. Soruyu bir daha alayım, unuttum ya lan.
Bu program isminin kahramanı kadınlar o gün ne yapıyorlardır?
Bugün ne yapıyorlardır? Abi heyecanla biz çocukken eski bayram ayakkabılarını yastık altına koyuyorduk ya. Adam acaba adam bize ne alacak bu akşam? Kız senin sevgilin olsa ne yapmasını isterdin? O gece yatamazdın değil mi? Seyirciye soruyorum da şu an. Bak biliyor. Yatamazdın o gece heyecandan. Yarın beni nereye götürecek, ne yapacak, sürpriz var mı falan mı filan mı? Aferin bak. Kızlardan biri gerek yoktu içeriden. E tabi heyecanlıdır. Güzel şeyler bekler.
Ama o verilere göre o gün hamile kalma olasılığı yükseliyormuş.
Ama annem sevişecek insanlar.
Bu biraz mecburiyetten mi?
Sevişecek insanlar. O kadar olacak. İşte yine regli dönemine geldik. Regliye denk gelirsen sıçtın. Üstünden birkaç gün geçmesi lazım. Anladın mı? <laughs> İnşallah sevişmeyi planlayan sevgililer regli dönemi o güne denk gelmez. Ki rahat rahat sevişsinler. Buyurun.
Peki olan var, olmayan var.
Eyvah.
Sevgilisi olmayanlar ne yapsın?
<laughs> Göklerde soğuk suya vursun efendim böyle bir günde. Şöyle bir durum var. İnsan kendisine de sevgili gibi, sevgilisi gibi hediyeler alabilir. Bence sevgililer gününde sevgilisi olmamak çok daha şanslı bir durum. Telaş yok. Ayrıyeten mesela benim sevgilim yok diyelim. Ama sevgilisi olmayan bir kadın daha var. Mesela biz geçen sene burada sevgililer gününde sevgilileri olmayanları bekledik, ağırladık. Gelin dedik burada buluşalım. Bırakın sevgililer gitsin başka yerde geçsin tozsun dedik. Sevgilisi olmayanlar gelsin bizimle sevgililer günü kutlasın dedik. Neler çıktı?
Peki şuna ne diyeceksin? Sevgililer Günü'nü en çok evli erkekler kutluyormuş.
Göt korkusunda. İstersen kutlama. Hadi. <laughs> Diye hadi. <laughs>
14 Şubat'ın yaklaşıyor olması birine çıkma teklif etme şansımızı kabulü arttırır mı sence?
Valla o taraf kız tarafında. Akıllı olan kimseye 14 Şubat'tan birkaç gün önce kalaya sevgili olma teklifini yapmaz akıllı bir adam.
Neden?
Ya bir dere durup dururken niye başına bela alsın şimdi adam? Gerek var mı? Ya da sevgili doğru sevgiliyse 14 Şubat'a gerek yok. 28'inde yapsın. 31 Şubat'ta yapsın.
İşte aynı gün evlenen var, işte aynı gün kutlayan var.
Bir de onun için kıçını yırtanlar var ya lan. Aşkım ne olur bak. Öyle bir yer bul ki 14 Şubat'ta bizim evlilik yıldönümümüz olsun aynı zamanda. İyice bokunu çıkaralım yani. Sen hem bana evlilik yıldönümü hediyesi al hem sevgililer günü al. Çünkü onu yapacak kadın. Bir taştaki kuş. Kadın kafası başka çalışıyor. Anladın mı? Fena çalışıyor.
Bugünü bir öpücük veya tebrik mesajıyla geçirmek isteyen kadınlar azınlıkta mıdır?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Akıllı kadın hediye beklemez. Yani o güne özel hediye beklemez yani. Bazıları kafalarını sağa sola çeviriyor. Hediye beklenen buna günah günah.
Seviyor mu, sevmiyor mu?
Annem adamın psikolojisini bununla yapma. Seviyor, sevmiyor, seviyor. Sıçtın. Sevmiyor. Nasıl yani? Belki seviyor adam, bir yaprak daha koysak sevecek adam yani. Ya da kökünü kullan. Ne yapacaksan. İlla sevdireceksen zaten sorun var demektir. Bitiriyoruz mu hemen? Sevgililer Günü bu kadar mı konuşacağız? Kız çok konu var.
İzin verelim de insanlar kutlasın.
Kutlasın. Efendim hepinizin Sevgililer Günü kutlu olsun. Gerçekten sevgilisi olmayanlar da bizim buraya gelebilir. Bizimle sevgiliymiş gibi muhabbet edebilir. Çünkü biz herkesle sevişiyoruz muhabbetsel anlamda. Burada keyifli günler geçireceğiz. Geçen sene Sevgililer Günü'nde sevgilileri olmayanlar için söylüyorum bunları. Tabii ki sevgilisi olanlar da gelsin ama onlar da ne olur birbirlerini üzmesinler. Bilhassa hanımlar. Asıl olan sizsiniz. Yuvayı dişi kuş yapar. Ürkütmeyin.
Çiçeği at.